Evet, doğru mu, yanlış mı? İlk cümlemizle başlayalım. Oruç ibadetinin insana kazandırdığı birçok olumlu davranış vardır. İrade eğitimi dedik, sabır eğitimi, yardımlaşma, empati, daha bir sürü şey sayabiliriz. Oruç tutan insanların uzun süre aç kalmalarından dolayı sinirme, sinirlenmeleri normaldir. Hayır, tam tersi oruç irade ve sabır eğitimi olduğu için tam tersi davranmamız lazım, sinirlenmememiz lazım. Orucun kötülüklerden ve haramlardan koruma işlevi vardır. Hatta Peygamberimiz diyor ki birisi size kötü bir söz söylediğinde siz ben oruçluyum diye karşılık verin diye buyuruyor. Bu e, ifadede bize şunu gösteriyor ki oruç bizi kötülüklerden korur, haramlardan korur. Oruç açlık ve susuzluğun verdiği sıkıntıya dayanma yönüyle de sabır eğitimidir. Evet. Oruç nedeniyle uzun süre aç kalmak insanları israfa yönlendirir. Hayır, yönlendirmemeli. Empatiye yönlendirmeli. Aç olan insanların halinden anlamalıyız. Ee, israfa da bundan dolayı son vermeliyiz. Evet, sırada açık uçlu bir sorumuz var. Bizden yorum istiyor. Hadis-i şerifi yorumlamamızı istiyor. Oruç bir kalkandır. Sakın bir kimse oruçluyken cahillik edip de kem yani kötü söz söylemesin. Birisi sataşır veya kötü söz söyleyecek olursa ben oruçluyum, ben oruçluyum desin. Bu yönüyle oruç insana kazandırdığı nedir? Kötülüklerden, kötü sözlerden korur. Yani karşı tarafa cevap vereceğim derken bir anda aklına geliyor ben orucum, orucumun sevabının azalmasını istemiyorum. O yüzden ben oruçluyum, sana karşılık vermeyeceğim. Kötülüklerden, kötü sözlerden korur. Kalkandır bu yüzden denilir. Kalkan demek biliyorsunuz e, savaşlarda eskiden kullanılırmış. E, kılıç darbesine, ok darbesine karşı koymak için şöyle insanların önlerinde metalden yapılmış bir şey, kalkan denilen alet. Dolayısıyla oruç da kalkan gibidir. Fark ettiyseniz Peygamberimiz e, dini kavramları, ibadetleri bizim aklımızda somutlaştırmak için, bizde somut hale gelmesi için hep bir şeye benzetmiştir. Mesela namaz dinin direğidir. Oruç kalkandır. Zekat İslam'ın köprüsüdür gibi hep böyle bize somutlaştırmaya çalışmış Peygamberimiz. Evet, boşlukları uygun kelimelerle dolduruyoruz. Burada bize bir güzellik yapılmış, uygun kelimeler verilmiş. Oruç insana nokta nokta olmayı öğretir. Neyi öğretir? Sabırlı olmayı. Evet, uzun süre yemiyorsun, içmiyorsun, dedikodu etmemeye çalışıyorsun, gıybet etmemeye çalışıyorsun, kötü sözler söylememeye çalışıyorsun. Oruç çok yönlü bir ibadet. Oruç Müslümanların birlik ve birliğin arkasından ne gelmeli? Ya dayanışma ya da beraberlik gelir. Buraya dayanışma geliyor. İkisini hemen çıkardık. Oruç insanı nokta nokta davranışlardan uzaklaştırır. Nereden uzaklaştırır? Kötü davranışlardan uzaklaştırır.
Gıybet etmiyoruz, daha merhametli oluyoruz, daha hoşgörülü oluyoruz, daha yardımsever oluyoruz, empati kuruyoruz. Oruç tutan kişi nokta nokta kontrol etmeyi öğrenir. Neyi kontrol etmeyi öğrenir? İradesini. Eğer bir insan küçük yaştan itibaren oruç tutmaya başlamış ve bunu da öğrenmişse iradesine hakim olabilecek bir insan demektir. Çünkü uzun süre yemeden içmeden durabilmek her insanın yapabileceği bir şey değil. Oruç tutan kişi sahip olduğu nokta noktanın kıymetini bilir. Nimetlerin. Çünkü aynı zamanda oruç bizim empati yapmamızı da sağlıyor. Normalde çok rahatlıkla su içebildiğimiz halde oruçta içemediğimiz için suyun kıymetini anlamış oluyoruz veya yiyeceklerin kıymetini anlamış oluyoruz. Şimdi bir anahtar cümlemiz var. Onun nedenini bulmaya çalışacağız. Cümlemiz şöyle: kişiyi haram ve kötülüklerden korumayan oruç amacına ulaşmamış demektir. Yani oruç sadece yemeden içmeden uzak kalmak değildir. Bakalım şimdi. A. Oruç tüm Müslümanlara emredilmiş bir ibadettir. Bu tam çünkünün karşılığı değil. Normalde doğru bir ifade ama çünkünün karşılığı değil. Oruç tutmak, biz buna buraya çarpı atıyorum. Oruç tutmak için öncelikle sağlıklı olma şartı vardır. Akıllı ergenlik şartı, sonrasında sağlıklı olma şartı var. Bunu da geçtik. Orucun şartlarını sağlayan kişi ibadetini tamamlamış sayılır. Hayır, bu da bizim cümlemizin nedeni değil. Orucun gayelerinden biri insanın ahlakını güzelleştirmektir. Gıybetten, dedikodudan, yalandan, kötü söz söylemekten uzaklaştırmaktır. Dolayısıyla cevabımız burası. Bizim neden cümlemizin cevabı burası. Evet, doğru mu, yanlış mı? Yanlışsa neden? Bakalım şimdi. Oruç yoksulların durumunu daha iyi anlamaya, dolayısıyla onların sıkıntılarını giderme yönünde çaba sarf etmeye vesile olur. Doğru mudur? Evet, doğru. Çünkü oruç nedir? Empati, daha doğrusu şunu şuraya yazmam lazım. Empatimizi geliştiriyor. Yoksulların, ihtiyacı olan insanların halinden anlamış oluyoruz. Gelelim nefsin isteklerinin kontrol altına alınmasında oruç etkili bir yoldur. Doğru mudur? Evet, nedeni çünkü oruç irade eğitimidir. Şimdi gelelim oruç tutmak insanın günlük hayattaki davranışlarını etkilemez. Etkilemeli. Yanlış diyoruz. Neden? Çünkü oruç kötülüklerden alıkoymalı. Kötü sözlerden, kötülüklerden alıkoymalı. Yoksa o oruç sadece aç kalmaktan, susuz kalmaktan ibaret olur. Bu da bizim işimizi, işimize yaramaz. Allah'ın da buna ihtiyacı yok. Oruç ibadetinin sağlık açısından bir yararı yoktur. Yanlış. Neden? Çünkü oruç hem bedenen ve ruhen Çok sağlıklı bir ibadettir. İnsanın bedenini ve ruhunu arındıran bir ibadettir. Evet, sırada bir hadisi şerif var. Peygamberimizin sözü var ama karışık bir şekilde verilmiş. Biz onu doğru bir şekilde sıralayacağız. Anlamlı bir cümle haline getireceğiz. Bize hemen bir ipucu verilmiş bence burada. Hemen bir tırnak işareti var. Onu ilk kelime olarak yazmalıyız. Kim yalan sözü ve anlamlı bir cümle olması için ardından devam ediyorum. Yalan ile yalanla iş yapmayı bırakmazsa ne olabilir burada? Allah'ın Allah'ın onun yemesini ve içmesini, çünkü tırnakla bitmesi lazım, terk etmesine ihtiyacı yoktur. Yoktur. Tırnakla bitiriyoruz. Ne demek bu söz? Yani oruç sadece aç ve susuz kalmaktan ibaret değil, aynı zamanda kötü davranışlardan uzak durmaktır, kötü sözler söylemekten uzak durmaktır. Aksi takdirde zaten sadece aç ve susuz kalmış oluruz. Buna da Allah'ın ihtiyacı yok. Evet, sırada üç tane hadis-i şerifimiz var. Biz bu hadis-i şeriflerden ne gibi mesajlar çıkarabiliriz? Bakalım. Oruç sabrın yarısıdır. Hemen çıkardığımız ilke, oruç sabır eğitimidir. Oruç sabırlı olmayı öğretir. İkinci hadis-i şerif, kalkan savaşta sizi koruduğu gibi oruç da cehennem ateşinden korur. Oruç kötülüklerden, kötü şeylerden korur. Biz çünkü gün içinde oruç tutarken kötü söz söylemekten, kötülüklerden uzak duruyoruz. Oruç da bizi cehennem ateşinden koruyor. Son hadis-i şerifimiz. Nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçtan nasipleri sadece aç ve susuz kalmalarıdır. Nice geceleri namaz kılanlar vardır ki onların namazdan nasipleri sadece uykusuz kalmaktır. Burada kastedilen de nedir? İbadetlerin asıl amacı ahlakı güzelleştirmektir. Bizim kendimizi eğitmemizdir. İrade eğitimidir, sabır eğitimidir. İbadetlerin de amacı ahlakı güzelleştirmektir zaten.
Eşleştirme etkinliğimiz var. Hemen kavramlar verilmiş. Başlıyoruz. Vücut sağlığına birçok faydası vardır. Sağlık, sıhhat zaten eşleşiyor. Nimetlerin değerini bilmeyi öğretir. Şükür. Biz e, oruçta hem empati yapmayı öğreniyoruz. Aç insanların halini anlıyoruz. Bir yandan da Allah'ım normalde rahatlıkla ulaşabileceğim suydu, yemekti. E, oruçta bize yasak olduğu için e, onları hemen iftar ettiğimiz andan itibaren de Allah'ım iyi ki bu nimetleri vermişsin diye çok şükrediyoruz. Bunu anlamış oluyoruz. İrade eğitimi verir. Devam ediyorum buradan. Sabır, oruç aynı zamanda sabır eğitimidir demiştik. Gelelim kötülüklerden korur ve güzel davranışlara sevk eder. Kalkan, kalkan nasıl savaşta insanları kılıç ve ok darbelerinden koruyorsa, e, oruç da insanları kötü sözlerden, kötülüklerden korur. Çünkü daha dikkat etmemiz gerektiğini biliyoruz oruç tutarken. Çünkü oruç sadece aç ve susuz kalmak değildir, bilinçli hareket etmektir. Son sorumuz, toplumsal dayanışma ve yardımlaşmayı güçlendirir. Ee, Ramazan'da iftar çadırlarıydı, fitre, fıtır, fıtır sadakası gibi e, ibadetler ya da teravih, bir araya gelmek, cemaatle bir araya gelmek gibi ibadetler olduğundan Ramazan'da birlik beraberliğimiz, yardımlaşmamız daha da güçlenir. Oruçlu biri neler yapmalı, neler yapmamalı? Hadi bakalım. Sabırlı olmak, elbette. Öfkeli olmak, hayır. Oruçlu biri bunu yapmamalı. Uzak duruyoruz. Aksi takdirde orucumuzun sevabı azalır. Merhametli olmak, elbette. Oruç zaten kalbimizi hassaslaştırıyor ve biz aç insanların halini daha iyi anlamış oluyoruz. Dolayısıyla da yardım ediyoruz. İftira atmak, aman diyeyim. Sadece aç ve susuz kalmış olursun, o kadar. Harama el uzatmak, aman diyeyim. Yani bir insan hem oruç tutarken hem de hırsızlık yapar mı? Kim olur, yapmamalı. Nimetlerin kıymetini bilmek, elbette. Orucun bir amacı da budur zaten, nimetlerin kıymetini bilmek.